Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kitap tanıtım videosu yapacağız. Bu videoda bu birinci dönem konuları, biliyorsunuz ki LGS yenilendi. Birinci dönem konularıyla ilgili LGS. Bir de ben full Tonguç'tan yapıyorum. Tabii ki de başka yayın evlerinden de kullanıyorum ama bu video full Tonguç olacak. Hadi başlayalım. Evet, bu birinci dönem konuları. Bunu ben çözdüm. Bunu da çözdüm. Bu ikisini yeni sipariş ettim arkadaşlar. Tanıtım amaçlı buraya koydum gene. Ne olur ne olmaz. Birinci dönem konuları yeni LGS ilk tekrar. İçinde tüm dersler var arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim şu şekilde. Sorular uzun gene LGS'ye göre sorular. Şöyle uzun paragraflı sorular. Tüm konular var dediğim gibi birinci döneme ait. İlk tekrar kitabı. Şöyle LGS için ben acayip iyi buldum. Siz de kesinlikle size de tavsiye ederim. Sonra arkadaşlar bu yeni LGS gene birinci dönem konuları. Son tekrar seti arkadaşlar. Bunda da gene tüm dersler var. Gene birinci dönem konuları hemen çıkartalım. Ben bunları gene bitirdim arkadaşlar. Şöyle birinci dönem konuları yeni LGS son tekrar fen bilimleri. Bu şekilde bunlar şu şekilde yani mesela şöyle. Bunlardan ben şöyle örnek çıkarmıştım. Şu şekilde ilk konuyu anlatıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle altlarını çizerek benim için daha iyi oluyor. Sonra bir tane soru soruyor. Sınav sorusu ama böyle normal soru değil. Uzun paragraflı sınav sorularından şu şekilde soruyor. Sonra bunları cevaplıyorsunuz. Sonra arkada da tabii ki de kontrol amaçlı şöyle şu şekilde cevap anahtarı var. Bu fen bilimlerinde. Sonra arkadaşlar bunun matematiği var. Gene aynı şekilde ilk konuyu anlatıyor size güzel bir biçimde. Sonrasında bir tane sınav sorusu soruyor. Sonra arkadaşlar son tekrar bu kitapta İnkılap Din İngilizce 1 şu şekilde. Bunda da gene sınavda çıkacak şeye göre, sınavda çıkacak konulara göre böyle ben bunu da çözdüm. Gene az önce dediğim gibi ilk konuyu anlatıyor. Sonra bir tane sınav sorusu. Bu da Türkçe şu şekilde. Bu da aynı. Şöyle. Bu son tekrar setimiz böyleydi. Bunu arkaya alalım. Sonra arkadaşlar bu ikisini yeni sipariş ettim. Yeni geldi. Hiç açmadım. Bu Tonguç'un birinci dönem konuları yeni LGS Tost'un temel orta sınav tarzı soruları. Adım adım gidiyor. Bunları biliyorsunuzdur. Ben de şimdi yeni açıyorum. Şu şekilde bir tane çıkaralım hemen.
Bir de bunda tüm dersler yok. Türkçe, matematik ve sadece fen var. Bu üçü var. Şu şekilde bu birinci adım mesela. TOST'un temel, orta, sınav tarzı soruları. Bunlar da şu şekilde oluyor. Şu sayfada temel sorular, bu sayfada orta sorular, bu sayfada da sınav tarzı sorular var. Bu da gene yeni müfredata uygun bir kitap. Bu da ikinci adım arkadaşlar. Gene aynı temel, orta, sınav. Bu da ikinci adım. Şu şekilde. Temel, orta, sınav tarzı sorular. Aynısının üçüncü adımı var. Temel, orta, sınav tarzı. TOST'un. Biraz şey olmuş. Bu da dördüncü adım arkadaşlar. Türkçe, matematik, fen. Bu da şu şekilde. Daha uzun sorular görüyorsunuz. Bunu da çözdükten sonra size nasıl olduğunu anlatırım bir videomuzda. Sonrasında Tonguç'un birinci dönem konuları yeni LGS Zoru seti. Şu şekilde bu da. Bunda tüm konular var, yani tüm dersler diyeyim. Şu şekilde açayım. Evet. Şöyle ambalajlı şu şekilde geldi. Bunları yeni aldık. Şöyle açayım. Tek tek göstereyim. Zoru Bankası gene dediğim gibi. Bu Türkçesi, bu kitap kitap. Şu şekilde. Test 1, test 2, test 3 bu şekilde gidiyor. Arkasında şöyle cevap anahtarı var. Testlere göre. Bir de arkasında şu şekilde bu Tonguç'un genel kitaplarında olan adım adım dakika dakika ne yapacağınızı söylüyor. Bu şekilde. Sonra yeni LGS Zoru Bankası gene matematik. Gene bu da aynı şekilde test test gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da gene çok iyidir diye umuyorum. Çünkü Tonguç'un kitapları gerçekten çok iyi oluyor. Sonra arkadaşlar bu Zoru Bankası Fen Bilimleri. Altında şöyle güzel yazılar var hepsinde. Şu şekilde bu da testlerden gidiyor. Gene test 1, test 2 o şekilde gidiyor.
Şu şekilde bunda da fen raporum. Gene kaç doğru kaç yanlış çıktığını söylüyor. Başarı yüzdem, toplam şu şekilde. Ünite değerlendirmeler var tabii ki de zoru bankalarında. Bu şekilde bu da. Sonrasında 10'da 10 zoru bankası. İnkılap, İngilizce, din. Az önceki şey gibi, son tekrar kitabımız gibi. Bu da bu şekilde. Üçü bir. Gene bunda da konu konu ayrılıyor. Mesela şu şekilde. İnkılap bitiriyorsunuz arkadaşlar. Dine geçiyorsunuz. Dinde de gene böyle sorular var. Sonra dinde bitirdikten sonra hemen orta sayfasını bulalım. Buradan da böyle İngilizceye geçiyorsunuz. Bu 10'da 10 zoru bankası. Diğerleri normal zoru bankasıydı. Bu 10'da 10. Şu şekilde. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki güzel videomuzda görüşmek üzere.